Bugün stüdyomuzda çok değişik bir konuğu ağırlıyoruz. Kendisinin animede, yani Japonca bir çizgi filmde yaşadığını sanan Berke Can stüdyo konuğumuz.
X Q C'leşmek istiyorum. Evet, biraz X Q C'leşmek istiyorum.
Hoş geldiniz Berke Bey.
どうもありがとうございました。
Size de konnichiwa peki. Nasıl oldu peki? Nasıl böyle animede yaşadığınızı düşünmeye başladınız? Ne zaman başladı bu?
Bir bra moment'ı.
Berke Bey iyi misiniz? Tamam.
Bir şey değil mi? Bu benim.
Haberler devam ediyor sevgili seyirciler.
Şaka yap.
Acaba otuz bir komik değil mi ne cet ne diyor bu video?